Şehidi şehitten seçmek olur mu? Unutursan Cengiz, Hasan incinir. Hepsini anmadan geçmek olur mu? Unutursan Fırat, Osman incinir. Her biri yemini etti bayrağa, her biri kanını kattı bayrağa. Her biri sarılıp yattı bayrağa. Unutursan hilal, al kan incinir. Türklüğün cihanda güneşi batmaz. Savaşı, şehidi, gazisi bitmez. Songül, Seher, Gülşah, Sevda fark etmez. Unutursan vicdan, iman incinir. Bazen Ömer, Behçet, Cahit Türkoğlu. Bazen gazi, bazen şehit Türkoğlu. Sana yerler gökler şahit Türkoğlu. Unutursan mekan, zaman incinir.